Arkadaşlar sesimi duyamıyorsunuz ama makinelerin gürültüsünden, bunlar kripto üretim makineleri, para basıyor, para bak. Bak iki yüz T L bak. Bak. Bunlar para basıyor. Burası benim kadim dostum Herman Polat'ın üretim tesisinden bir tanesi. En küçük olanlarından bir tanesi. Gelmişken Halil Bey biraz da sen kazan dedi. Kazandım.
Topladık değil mi abi?
Hasılatı cebe koyuyoruz. Gidiyoruz. Çek abi. Arkadaşlar sizinle ne kazanabiliriz? Nasıl kazandırabiliriz? Sürekli onun arayışındayım. Ama piyasa bitik, bitik, bitik. Ama araştırıyorum. Bulacağım bir şeyler.